Bu videoda kontenjanlarla ilgili formun nasıl kullanılacağı ve bu formu girilen bilgilerin nasıl enstitüye gönderileceği ile ilgili bir bilgi vereceğim. Yine forms nokta google adresine girdiğimizde kontenjanlar formu karşımıza çıkacak. Sağ klik yaparak yeni sekmede açıyoruz. Ve yeni sekmede açılan kontenjan sayfasına baktığımızda yanıtlara tıklıyoruz. Yanıtlarda kimlerin bilgi istediği, ne kadar kontenjan istediğine ait bilgi e-tablolarda göster sekmesine tıklayarak açıyoruz. Ve buradan yine aynı şekilde indir sekmesiyle Excel'i indiriyoruz. İndirdiğimiz Excel'i aynı şekilde filtre ediyoruz. Ve filtre ettikten sonra dönem seçerek hangi dönemde kaçar tane e, kontenjan istenmiş, yüksek lisans, doktora veya yatay geçiş veya işte yabancı olarak bunları izleyebiliyoruz. Buradan yine en üst başlığı seçiyorum. Sırala filtre diyorum. Filtre yaptıktan sonra buradaki Excel'i seçip dönem seçiyorum. Ve dönemden bu bilgiler geliyor. İstersek bunu farklı kaydedebiliriz. İstersek de bunu aynı şekilde e, yeni bir Excel dosyasına kopyalayıp burada olduğu gibi şöyle yapabiliriz. Yeni bir Excel'e aktarabiliriz. Aktardıktan sonra farklı kaydet diyerek bu Excel'i enstitüye iletebiliriz. Kontenjanlarla ilgili bir yanlışlık veya ekleme olduğunda ise yine buradan gerekli satırı silip hocamızdan girmesini isteyebiliriz veya kendimiz de buradaki rakamları değiştirebilme yetkisine sahibiz. Yine özel şartlar aynı şekilde burada yazıyor zaten en son satırda hani hangi alanda çalışmak istediğimiz dair. E, kontenjanlarla ilgili genel bilgi bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, sizlere özel başvuru koşullarına ait e, kullanım videosu göstereceğim.